Üzerinize kalın bir şeyler alın.
Because cold is our subject this time.
Çünkü konumuz soğuk.
Life in the Arctic and the Antarctic.
Kuzey Kutbu'nda ve de Güney Kutbu'nda hayat.
Penguins and polar bears are warm-blooded.
Penguenler ve kutup ayıları sıcakkanlı hayvanlardır.
This crocodile mother is cold-blooded, but very warm-hearted.
Bu anne timsah ise soğukkanlı ama kalbi sıcacıktır.
In Ecuador, there's a little bird that almost freezes solid every single night.
Ekvator'da her gece kaskatı kesilen küçük bir kuş var.
And we've two wonderful cold weather animals from Japan.
Ve Japonya'da iki harika soğuk hava hayvanımız var. Kimi sıcak banyolarla ısınıyor, kimi dans ediyor.
You can keep warm in a hot tub, or you can dance. Love in a cold climate.
Soğuk iklimde aşk.
And we start in Japan, where many of the mountains are sacred, and some of the animals too.
Japonya'dan başlıyoruz. Buradaki çoğu dağ kutsaldır. Bazı hayvanlar da öyle.
There are over 60 active volcanoes running through the Japanese chain of islands, and the mountains are strewn with both temples and hot volcanic springs.
Japon adalarında 60'ın üzerinde aktif volkan bulunmaktadır. Dağları tapınaklar ve sıcak su kaynakları ile bezelidir. Ve burada çok kutsal kabul edilen bir hayvan yaşar.
And it's here that a sacred animal lives, the most northerly of all primates,
Tüm primatlar içinde en yükseklerde yaşayan bir tür, Japon şebekleri.
the snow macaque.
Maymunların genelde ısının fazla değişmediği ve bolca yiyeceğin bulunduğu ekvator bölgelerinde yaşadıkları düşünülür.
Monkeys are usually associated with the equatorial regions, where temperatures hardly vary and there's plenty of food.
Ancak burada Tokyo'nun kuzeyinde 1998 kış olimpiyatlarının yapıldığı yere 1 kilometre uzaklıktaki bu bölgede bu tropikal yaratıklar kış koşullarına gayet güzel uyum sağlamışlar.
But here, north of Tokyo, less than a kilometer from the site of the 1998 Winter Olympics, these tropical creatures have adapted themselves well to the winter conditions.
Kürkleri daha kalındır ve yaz aylarında meyve, yaprak ve böcek tüketerek kış için yağ depolarlar.
They have extra thick, furry coats and build up fat in the summer months from a diet of fruit, leaves and insects.
Sonra yaz geldiğinde karın içinde ağaç tomurcukları ve kabukları yemeye mahkum olduklarından depoladıkları bu enerjinin yarısını kullanmak durumunda kalırlar.
Then in the winter, when they're reduced to grubbing in the snow for bark and tree buds, and if there are no humans to feed them, they draw over half the calories they need from this store of fat.
Tabii çevrede onları besleyen insanlar yoksa.
They've been closely studied, and some of their behavior is fascinating.
Yakından incelenmiş ve çok ilginç alışkanlıkları olduğu gözlemlenmiştir.
They seem to know how to make snowballs and actually enjoy playing in the snow, just like children.
Kar topu yapmayı bilir ve tıpkı çocuklar gibi onlarla oynamaktan keyif alırlar.
And the macaques have another activity which they appear to have copied from us.
Bu Japon şebeklerinin bizden öğrendikleri bir davranış daha var. Bu civardaki otellerin müşterileri için özel sıcak su banyoları bulunuyor.
The hotels up here have hot tubs for their visitors to bathe in. But the monkeys, both intelligent and adaptable, simply took them over.
Ancak bu hem akıllı hem de uyumlu hayvanlar bunları ele geçirmiş görünüyor.
This activity is no mystery.
Aslında anlaşılmayacak bir şey yok. Burada hava kışın -15 dereceye kadar düşebiliyor.
Winter temperatures can drop to 15 degrees below, so a warm bath is irresistible.
Dolayısıyla sıcak bir banyo oldukça cazip.
In fact, there were soon so many monkeys playing in this hotel's hot tub that the management constructed a separate pool for them.
Bir süre sonra otel havuzlarına o kadar çok maymun gelir olmuş ki sonunda otel yönetimleri onlar için ayrı havuzlar yaptırmışlar.
The macaques have a special place in Japanese hearts and folklore.
Japon şebeklerinin Japonların kalbinde ayrı bir yeri vardır.
They're regarded as the spirit of the forest, as symbols of both wisdom and mischief.
Onlara ormanın ruhu derler. Ayrıca akıl ve yaramazlığı simgelediklerine inanırlar.
And in Kyoto, there's even a monkey temple.
Hatta Kyoto'da bir maymun tapınağı bile bulunur. Cehennem Vadisi olarak da bilinen bu parkta da bu maymunlara cehennem haylazları denir.
In this park, though, which is known as Hell Valley, this troop is fondly known as Hell's Imps. Did you know that when it comes to raising young, the snowy owls of the Arctic depend entirely on the local lemming population?
Kuzey Kutbu kar baykuşlarının üreyebilmek için tamamen leminglere muhtaç olduklarını biliyor muydunuz?
In years when lemmings, the owl's staple diet, are in short supply, the owls are unable to breed.
Zamanla baykuşun temel besini olan bu yaban sıçanlarının sayıları azalınca onlar da üreyemez oldular. Kar baykuşu Kuzey Kutbu'nun en büyük yırtıcı kuşudur.
The snowy owl is the largest bird of prey in the Arctic.
Ancak aşağılarda, ekvatorda öyle bir kuş var ki donarak ölme noktasına geliyor.
But down on the equator, there's a tiny bird that nearly freezes to death every single night.
Hem de her gece.
At daybreak, high in the Ecuadorian Andes, a female hillstar hummingbird deliberately shivers all her muscles.
Ekvator Antlarında dişi bir dağ yıldızı sinek kuşu gün doğumunda tüm kaslarını harekete geçirir.
She lives at around 4,000 meters, where the temperature falls below zero every night, and with the highest metabolic rate in the bird world, she's unable to store enough energy to get her through the night.
Her gece sıcaklığın sıfırın altına düştüğü 4000 metrelerde yaşar ve tüm kuş familyasında en hızlı metabolizmaya sahip olmasına rağmen sabaha edecek enerjiyi zor bulur. Bu yüzden metabolizmasını yavaşlatır ve bir çeşit koma durumuna geçer.
So each evening, she slows her metabolism and enters a state of torpor, only emerging from it when the morning sun thaws her out.
Yalnızca gün doğumunda kendine gelebilmektedir.
The first thing she does is takes a drink.
Yaptığı ilk şey su içmektir. Su olmadan güne başlayamaz.
She can't function without water, while the male, who also hibernates every night, is already feeding.
Bu arada kendisi de geceleri derin uykuya dalan erkek beslenmeye başlamıştır.
To conserve energy, he settles on the flower rather than hovering over it like other hummingbirds.
Enerji toplamak için diğer sinek kuşlarının aksine havada asılı kalmaz, çiçeğe konar.
The female's body temperature has now risen by 20 degrees.
Dişinin vücut ısısı şimdi 20 derece arttı.
She's refueled with nectar and is busy with the important business of building a nest and raising a family.
Çiçek özleriyle beslendi ve şimdi asıl önemli işine, çocukları için yuva yapımına dönüyor.
And it's all done at a furious pace.
Ve bunların hepsi müthiş hızla gerçekleşiyor.
The male takes no part in the nest building, which may occupy the female for as long as 4 months.
Yapımı 4 ay kadar sürebilen yuvaya erkeğin hiçbir katkısı olmaz.
She chooses her spot carefully.
Yerini dikkatlice seçer.
The nest needs to be out of the mountain winds.
Yuva dağ rüzgarlarından korunaklı olmalıdır ve yuvayı yaparken örümcek ağlarından yumuşak baykuş tüylerine kadar çeşitli nazik malzemeler kullanır.
And she uses an incredible array of delicate materials, from spider's gossamer to soft owl feathers. Her young, even more vulnerable than she is, need to be well protected from the freezing night.
Kendisinden daha da narin yavrularını dondurucu gecelerden korumalıdır.
And this arrives all too soon.
Ki çok fazla zamanı yok.
As the temperature falls, she lowers her metabolism to 1/50th of its normal level and enters a state of suspended animation.
Sıcaklık düştükçe o da metabolizmasının 50'de birini düşürür ve bir çeşit derin uykuya dalar.
If she didn't do this, she would starve to death during the night.
Eğer bunu yapmazsa gece boyunca enerji kaybından ölecektir.
And then, come the dawn, it all begins again.
Derken gün ağarır ve her şey yeniden başlar.
In relation to her body, her heart is the largest in the animal kingdom, beating 1,200 times per minute when she's in flight.
Bedenine oranla kalbi tüm hayvanlar içinde en büyüdür ve uçarken saniyede 1200 kez atar. Kocaman kalpli bu minik yaratık, soğuğa karşı ölümcül savaşında her gece kalbini adeta askıya alır.
A tiny creature with a big heart, locked each night in deadly combat against the cold. Heading due north, we find another mother, but she can hibernate for more than half the year.
Kuzeye doğru gittiğimizde bir başka anneye rastlıyoruz. Ancak onun uykusu 6 ay sürüyor.
Winter temperatures in the Arctic can drop below minus 60 degrees centigrade.
Kuzey Kutbu'nda kışın sıcaklık -60 dereceye kadar düşer.
But as spring approaches, one of the most ferocious Arctic predators emerges.
Ancak bahar yaklaştığında Kuzey Kutbu'nun en yırtıcı hayvanlarından biri ortaya çıkar.
This female polar bear has been hibernating for 8 months.
Bu dişi kutup ayısı 8 aydır kış uykusundaydı.
She's hungry.
Şimdi çok aç. Bu kutup tilkisi de öyle.
And so is this Arctic fox. A seal pops up for some air.
Bir fok hava almak için kafasını çıkarmış.
It's had to keep its breathing hole open all winter long, breaking the continually forming ice.
Tüm kış boyunca bu hava deliğini sürekli açık tutmak zorunda.
If it froze over, the seal would be unable to surface, unable to breathe, and its fate would be sealed.
Eğer delik kapanırsa yüzeye çıkamaz, nefes alamaz ve hayatı sona erer.
A male polar bear clambers onto an ice floe.
Erkek kutup ayısı güçlükle yüzen bir buz kütlesinin üzerine tırmanıyor.
They're excellent swimmers with semi-webbed feet and cover huge distances in search of food.
Yarı perdeli ayaklarıyla mükemmel yüzücülerdir ve yiyecek bulmak için çok uzun mesafeleri yüzebilirler.
One polar bear was recorded as having traveled over 5,000 kilometers in 1 year.
Bir kutup ayısının bir yılda toplam 5000 kilometre yüzdüğü tespit edilmiştir.
Seals are the polar bear's favorite meal.
En sevdikleri yiyecek de foklardır. Dişi ayı karla örtülü inini terk etti ve izleri takip ediyor.
The female bear has now left her snow cave, and judging by the tracks, she's not alone.
Ve yalnız da değil, yavrusu da onunla birlikte.
She has a cub with her.
Bu yavru karla örtülü inde doğdu ve bu onun dışarıya ilk ziyareti.
The cub was born in the snow den, and this is its first venture into the open. The mother must find food soon if they're both to survive.
İkisinin de hayatta kalabilmeleri için annenin hemen yiyecek bulması gerekiyor.
Kuzey Kutbu tilkisi genellikle arta kalanları yemek umuduyla kutup ayılarını takip eder.
Arctic foxes often follow polar bears, hoping to pick up a few scraps.
Ancak bu sefer şansı yaver gitti ve bir fok leşi buldu.
But this time the fox has been lucky and has found a seal carcass all on his own.
Hem de tek başına.
He eats quickly, for the carcass will soon be public property.
Hızlıca yemeye başlıyor çünkü kısa zamanda bu leş kamu malı olacak.
The female bear has picked up the scent.
Dişi ayı kokuyu aldı, yaklaşıyor.
She approaches, but she also senses that something's wrong and hesitates.
Ancak bir terslik var, tereddüt ediyor.
A male bear is somewhere about.
Yakınlarda bir yerde bir erkek ayı olmalı. Kuzey Kutbu'nda kutup ayısı için en büyük tehlike bir başka kutup ayısıdır.
In the Arctic, the only threat a polar bear faces is another polar bear.
Ve dişi bu erkeğin yavrusunu kolayca öldürebileceğini biliyor.
And the female knows that this male might easily kill her youngster. She's cautious.
Dikkatli.
Hunger draws her forward, but her maternal instinct to protect her cub restrains her.
Açlığı harekete geçmesini söylese de annelik güdüleri onu durduruyor.
For the fox, there's only one imperative.
Tilkinin ise tek bir ilkesi var. Yiyebildiğin kadar ye ve elini çabuk tut.
Eat as much as you can, as quickly as you can. Her cub is unconcerned, but mother knows better.
Yavru kayıtsız ama annenin bildiği bir şey var.
The male bear is over 3 times her size, and his sense of smell is so acute that he can detect a seal over 30 kilometers away.
Erkek ayı onun 3 katı ve koku alma duyusu o kadar güçlü ki 30 kilometre öteden bile bir fokun kokusunu alabilir.
There's little chance of his missing this one.
Bunu kaçırma ihtimali de çok düşük.
Finally, she decides enough is enough.
Sonunda dişi pes ediyor.
The little fox, though, is keeping his nerve rather better.
Halbuki tilkinin pek umrunda değil.
But it's no contest, really.
Ama bu bir müsabaka sayılmaz.
A male polar bear is one of the world's largest predators.
Kutup ayısı dünyanın en büyük yırtıcılarından ve ödülünü de alıyor.
And he gets the prize. Unlike the fox, the bear has little trouble ripping into his frozen food.
Tilkinin aksine ayı donmuş yiyeceği parçalamakta hiç zorlanmıyor.
He is the heavyweight hunter of the Arctic, and he caters unknowingly for a whole host of other creatures.
O, Kuzey Kutbu'nun en heybetli avcısı ve farkında bile olmadan başka hayvanların da beslenmelerini sağlıyor. Onlar da burada, dünyanın en soğuk topraklarında kutup ayısının ardında bıraktıklarıyla karın doyuruyorlar.
They dine here in this coldest of lands on the scraps that the polar bears leave behind.
Peki bir grup penguen bir kutup ayısıyla karşılaşırsa penguenlerin ayının ne olduğunu anlamayacaklarını biliyor muydunuz?
But did you know that if a colony of penguins met a polar bear, they wouldn't know what it was?
Çünkü penguenler yalnızca güney yarımkürede, kutup ayıları ise kuzey yarımkürede bulunurlar.
That's because you only find penguins in the southern hemisphere and polar bears in the northern hemisphere. The two have never encountered each other.
Bu ikisi asla karşılaşmamışlardır.
And it's due south that we're headed now, down towards the Antarctic Circle.
Ve şimdi de güneye, Güney Kutup Dairesi'ne yol alıyoruz.
These are king penguins, and they've come to the island of South Georgia to breed.
Bunlar kral penguenler ve Güney Georgia adasına üremek için geldiler.
This colony consists of hundreds of pairs, each keeping a precise distance away from their neighbors, and the noise is deafening.
Bu koloni birbirleri arasında belirli mesafeler bırakan yüzlerce çiftten oluşuyor ve gürültüleri sağır edici düzeyde.
All the courtship rituals are over.
Tüm kur seremonileri geride kalmış.
The female has laid her single egg, and it's tucked between her belly and her feet.
Dişiler tek yumurtalarını bırakmışlar ve onları karınları ile ayakları arasında tutuyorlar. Bu sayede yumurtayı sabit bir ısıda tutup dondurucu soğuktan koruyorlar.
This keeps the egg off the frozen earth and at a constant temperature. And it's here that the 54-day incubation takes place.
Burası 54 gün süren kuluçka dönemini geçirdikleri yer.
But the female does not incubate the egg on her own.
Ancak dişiler kuluçka görevinde yalnız değiller.
In fact, shortly after the egg is laid, she transfers it to her male partner.
Hatta yumurtladıktan kısa bir süre sonra görevi eşlerine devrediyorlar.
This handing over of the egg must be done as swiftly as possible.
Yalnız bu devir mümkün olduğunca hızlı yapılmalı.
If it's left for too long on the icy ground, the developing chick within it will die.
Eğer yumurta donmuş yer yüzeyinde fazla kalırsa içindeki yavru ölür.
The male then tucks the egg into his brood pouch,
Erkek yumurtayı kuluçka kesesine aldıktan sonra
and the female heads for the sea, off on an 18-day fishing trip to gain some weight.
dişiler biraz kilo almak için denizde 18 günlük bir beslenme iznine ayrılıyorlar.
They're curious creatures, though, king penguins, and this group has come across something very interesting.
Bu kral penguenler biraz tuhaf yaratıklar aslında ve grubun da ilginç bir hikayesi var.
There used to be a whaling station on South Georgia, but that is now abandoned, and the only human occupants are here to study the penguins themselves.
Güney Georgia'da terk edilmiş bir balina av barınağı var ve buranın şimdiki sakinleri de buraya onları incelemeye gelmişler.
The fascination is mutual.
Ancak bu merak karşılıklı.
Back in the colony, the eggs have hatched, and the chicks, enveloped like a teapot in a tea cozy, are growing and hungry.
Koloniye döndüğümüzde yavruların yumurtadan çıktıklarını ve rahat keselerinde serpildiklerini görüyoruz. Karınları da acıkmış.
They feed on regurgitated fish, and they will remain passengers on their parents' feet for over a month, constantly swapping from one to the other.
Ailelerinin sindirdikleri balıklarla besleniyorlar ve bir ay kadar onların ayakları üzerinde yaşamaya devam edecekler. Sürekli elden ele dolaşarak.
There's no protecting the penguin observers from the frozen ground.
Penguenleri inceleyenleri ise soğuktan koruyan kimse yok.
They just have to lie on it as the babies go from strength to strength.
Bebekler hızla büyürken onlar çıplak yerde yatmaya mahkumlar.
After about 40 days, the chicks are strong enough to venture out on their own, and then both parents go to sea to catch food for them, until the chicks are fatter than the adults.
Yaklaşık 40 gün sonra yavrular kendi başlarına dolanacak kıvama geliyorlar. Aileleri de onlara yiyecek bulmak için denize açılıyor. Ta ki yavrular anne babalarından daha şişman hale gelene kadar.
The first people to see these giant woolly birds believed them to be an entirely new species of penguin.
Bu kocaman tüylü kuşları ilk görenler onların tamamen farklı bir tür penguen olduklarını sanmışlardı.
It can take the youngsters about a year before they're fully fledged, but once they're in their adult plumage, they are a true king amongst birds.
Yavruların gelişimlerini tamamlamaları bir yılı bulabilir. Ancak yeterince zaman sonra gerçek bir krala dönüşüyorlar.
In the natural world, it's often the climate that's cold, but sometimes it's the animals themselves.
Doğal hayatta genelde soğuk olan iklimdir. Ancak bazen hayvanların kendisi de soğuk olabilir.
Bu gezegende soğukkanlı yaratıklar sıcakkanlılardan çok daha fazladır.
There are many more cold-blooded creatures on this planet than warm-blooded. And cold blood certainly doesn't prevent creatures reaching enormous sizes.
Ve soğukkanlı olmaları bu hayvanların inanılmaz boyutlara ulaşmasını engellemez.
Crocodiles can grow to 7 meters in length and weigh 3 tons.
Timsahların uzunluğu 7 metreyi, ağırlıkları ise 3 tonu bulabilir.
The crocodile has hardly changed in 70 million years.
Timsahlar 70 milyon yılda neredeyse hiç değişmediler.
They were around when dinosaurs still roamed the earth.
Onlar dinozorlar hayattayken de vardılar.
For them, cold blood and a hefty size have been a very successful strategy.
Soğukkanlı ve iri yarı oluşları işlerine yaramıştır.
But another explanation for their success may lie in their parenting skills.
Ancak varlıklarını sürdürebilmelerinin bir diğer nedeni de iyi ebeveynler olmaları.
Although cold-blooded, female crocodiles are very warm-hearted mothers.
Soğukkanlı olsalar da dişi timsahlar yumuşak kalpli annelerdir.
It's evening, and a female is laying her eggs high up on the riverbank.
Şimdi akşam oldu ve dişi timsah yumurtalarını nehir kenarına bırakıyor.
Her nest is a heap of old vegetation, and as it decomposes, it gives off heat, which helps incubate the eggs.
Yuvası kurumuş bitkilerden oluşuyor. Otlar çürüdükçe ısı yayıyor ve bu kuluçka evresinde yardımcı oluyor. Timsah yumurtaları birçok aç yırtıcı için oldukça cazip bir yemektir.
Crocodile eggs are a very tempting meal for a whole host of hungry predators. The female will guard her nest for the 90 days it takes the eggs to hatch.
Dişi yuvayı yumurtaların çatlayacağı 90 gün boyunca koruyacak.
When the young are ready to hatch, they start to make a mewing sound while still inside their shells.
Yavrular yumurtadan çıkmaya hazır olduklarında halen yumurtanın içindeyken sesler çıkarmaya başlıyorlar. Bu anneyi uyarıyor ve yuvayı açıyor.
This alerts their mother, and she opens the nest. And now she displays her true maternal qualities.
Ve şimdi asıl anneliğini gösterme zamanı.
The helpless little hatchlings, only 20 centimeters long, are tenderly lifted from the nest and carried one by one to the river's edge.
Sadece 20 santimetre boyundaki minik yavruları teker teker ve nazikçe nehir kenarına taşıyor.
Yavrular da sabırla sıralarını bekliyorlar.
The youngsters patiently wait their turn, though some of the bolder ones will make their own way to the water.
Gerçi kendi başının çaresine bakmaya çalışanlar olmuyor değil. Nehre gelince anne dikkatlice ilk bebeği suya bırakıyor.
In the river, the mother gently releases the first baby.
Yumurtadan çıktıktan yalnızca birkaç saat sonra bu yavru ilk yüzüşünü gerçekleştiriyor.
And only a few hours after hatching, it takes its first swim.
İyi ebeveyn olmaları timsahların bu kadar uzun süre hayatta kalmalarını açıklıyor.
This good parenting is one reason why crocodiles have survived for so long. But another is perhaps their ability to communicate with each other.
Ancak bir diğer neden de aralarında iyi bir iletişim olması. Bilim insanları timsahlar arasında 8 farklı çağrı olduğunu saptadılar.
Scientists have worked out that crocs have 18 different calls, a more complex language than any other reptile.
Tüm sürüngenler arasında en karmaşık dil bu.
Once they're in the water, the hatchlings have a voracious appetite.
Suya girdiklerinde yavrular oldukça aç olurlar.
But they're not the only ones.
Ancak yalnız değiller.
Other bigger crocodiles are just as hungry, and they'll happily eat these youngsters.
Diğer yetişkin timsahlar da aç ve bu yavruları memnuniyetle yiyebilirler.
By the time they're fully grown, they'll be 4,000 times larger than they are now, and every bit as fearsome as their protective mother.
Gelişimlerini tamamladıklarında şimdiki hallerinin 4000 katına ulaşacak ve her bir parçaları en az anneleri kadar korkutucu olacak.
Did you know that when a seal dives ice for food, it can swim 1.5 kilometers during the dive?
Bir ayı balığı denize daldığında 500 metre derine inebildiğini biliyor muydunuz? Daldığında kalp atışları dakikada 100'den yaklaşık 9'a iner.
Its heartbeat falls from 100 beats per minute to around 9, and it can hold its breath for 2 hours.
Bu sayede nefesini 2 saate kadar tutabilir.
Well, the tiny hummingbird only survives the cold by hibernating, but on the island of Hokkaido, there's a bird that likes the chill so much that it dances.
Minik sinek kuşu soğuğu ancak uyuyarak atlatabilir. Ama Hokkaido adasında bir kuş var ki soğuğa bayılıyor. Öyle ki dans ediyor.
Often painted and used in illustrations, the red-crowned crane is another of Japan's sacred animals.
Birçok desen ve resme konu olmuş kırmızı taçlı turna, Japonlar için bir diğer kutsal hayvandır.
It's the second rarest species of crane in the world.
Dünyada ikinci en nadide turna türüdür. Sayıları 2000'den azdır ve popülasyonlarının en çok olduğu yerde burası, Japonya'nın en kuzeydeki adasıdır.
There are less than 2,000 in existence, and the largest population is found here on Japan's most northern island.
Büyük gövdeli kuşlar küçüklere oranla soğukla baş etmede daha başarılıdırlar.
Large-bodied birds are better able to cope with the cold than smaller ones because they lose heat more slowly.
Çünkü daha yavaş ısı kaybederler.
And the cranes feed happily in these icy streams, eating frogs and insects.
Ve turnalar bu karlı topraklarda böcek ve kurbağa yiyerek gayet mutlu yaşarlar.
But large cranes require large territories, and as the wetlands are drained and the reeds harvested by farmers, the birds' natural habitat is dwindling, and they have to keep looking for fresh feeding grounds.
Bu büyük turnaların büyük alanlara ihtiyaçları vardır. Ancak sulak alanlar kuruduğundan ve sazlıklar da çiftçiler tarafından ekildiğinden yaşam alanları gün geçtikçe küçülüyor ve onlar da yeni beslenme alanları bulmak zorunda kalıyorlar.
But the cranes do have one advantage.
Fakat turnaların bir avantajı var. Son derece vefalı ebeveynler olan bu hayvanlar Japonlarca sadakatin sembolü olarak görülüyorlar.
They're faithful parents and are seen by the Japanese as symbols of fidelity. They're thought to bring good luck, and little models of them are sold all over Japan.
Uğur getirdiklerine inanılıyor ve küçük bibloları tüm Japonya'da satılıyor. Bazı çiftçiler de tarlalarına uğur ve bereket getirmeleri için kar üzerine yemler bırakarak onları besliyor ve bu topraklarda kalmalarını sağlıyorlar.
Some farmers, who encourage them to settle on their land, bringing their luck with them, actually feed them, scattering seed on the snow. Once the cranes have had enough to eat and their bellies are full, they put on a performance that attracts thousands of birdwatchers and has made them world famous.
Turnalar yeterince yiyip karınlarını doyurduğunda onları dünyaca ünlü yapan ve binlerce kişinin gelip izlediği gösterilerine başlıyorlar.
It's part courtship, part confirming the lifelong bonds between them.
Bu kısmen kur, kısmen de aralarındaki bağı güçlendiren bir hareket ama hiç kuşkusuz hayvanlar aleminin en sıcak dansı.
And it's without doubt one of the most gracious dances in the animal world.